Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açıyorum. Nehir aldı bana.
Evet. Evet yani yirmi beş kuruşun.
<laughs> İki tane. Şimdi gelirken bunları açmıştık.
Evet.
Şimdi kartları açıyoruz. Süper final iki bin yirmi üç iki bin.
Evet, ben de bunu açacağım.
Hadi aç açmaya başlayalım. Bize şunlar çıktı, bekle.
Şuradan açayım.
Ve Insigne Messi. Messi'nin gelmesini çok istiyorduk ve geldi.
Evet. Şu bantını açayım. Nerede?
Hemen açıyoruz arkadaşlar.
Ben şöyle kopartacağım.
Yırtıldı benimki. Aha, açıldı arkadaşlar.
Benimki açılıyor.
Ve Timo Werner. Timo Werner bir de
Oh. Bana.
İlkay Gündoğan.
Bana da.
Bakasetas. Oha, çok iyi geldi. Icardi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın benim çıkarttıklarım İlkay Gündoğan'la Tommy. Nehir bekle bir dakika. Açma.
Tamam.
Elinde kalsın onlar.
Tamam.
Bak arkadaşlar.
Benim de.
Bakasetas. Trabzon'dan. Bu da Paris'ten Icardi arkadaşlar, mükemmel.
Hadi ben açmaya başladım bile.
Bekle neyi beraber açarız.
Tamam, ben şöyle oturacağım. Heh.
Tamam, öyle kalsın, açma.
Bakma ya.
Bakayım. Bu ben, bu kart bende vardı, gösterebilirsin arkadaşlara. Bende vardı arkadaşlar.
Onu aç.
Bir onu ortadan şöyle yırt yine.
Evet. Heh.
Tamam, şuraya koy.
Acaba sana ne çıkacak bekliyorum.
İnşallah güzel gelir.
Evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yine aynısı geldi arkadaşlar. Icardi.
Ah.
Bize şey. Üzülmüyor muyuz? Üzülüyoruz ama devam ediyoruz.
İzliyoruz. Açtım. Kopartmadan açtım. Aynı.
Oha, yine aynı geldi.
Evet, bakın arkadaşlar.
Kazık.
Kazıklamışlar galiba.
Ya arkadaşlar bu Davies. Bu da bende vardı yine. Davies Tino vardı. Bu ne ya?
Evet ya.
Daha var.
Bin tane aynı kartın olacak yani sonunda da.
Neyse bir de aynı çıkıyor. Nehir'in şanssızlığı derim.
<laughs>
Immobile. Salah, Immobile, Salah, Immobile, Salah, Immobile, Immobile, Salah, Immobile, Salah, Immobile, Salah. Şimdi hemen bunları açıyorum. Ben bendeymiş. Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Ben de açıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Uğurcan. Mbappe.
Bunlar çıktı.
Ya aynıları çıktı. Bakasetas'la. Üç tane üçledik bunları.
Ben aldım bunu.
İ, o ikisini sen aç.
Aa, iki tane kaldı. Sen de o ikisini. <laughs> Hadi be.
Hadi arkadaşlar dört tane. Hadi bir Suarez Erling Haaland.
Gıcık.
Dembele ve Leroy Sané güzel midir? Güzeldir. Dembele, Leroy Sané. Leroy Sané.
Biraz önce poşete gıcık oldum. Yine olacağım galiba.
Çok hızlı açtım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Bu benim son kartım.
Oha, yine Bakasetas Icardi ya.
Ya ne oluyor buna?
Hadi son kartımızda Erling Haaland.
Kazıkladılar mı? Ya.
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ben neden açamıyorum? Ya.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne.
Ne yapıyorsun be?
Kevin De Bruyne.
Arkadaşlar benim bir tane kaldı.
Kevin De Bruyne ve Kyle Larin.
Bakın. Oh.
Hadi aç.
Arkadaşlar bir tane kaldı. Ben de önünde açayım bir.
Aynısı geldi.
Evet aynısı. Peki.
Kyle Larin'le şey geldi. Şimdi kartları tanıtıyoruz. Mükemmel isimler çıktı. Mükemmel ötesi.
Şuraya al.
Şimdi hemen gösteriyoruz arkadaşlar.
Ben sırayla göstereyim yani.
Hayır, sen elini al. Bekle, bana ver. Bana ver. Bekle. Ben şunları hemen düzenleyeyim. Hep çok arkadaşlar beraber çıktı.
Oha neler çıkmadı.
E, bunlar hep ikisi çıkmıştı, hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Bakın.
Ver. Şimdi başlıyoruz. Kevin De Bruyne. Çok güzel bir kart. Çok güzel bir orta saha.
En güzel olanlar buraya koysun. Kötü olanlar oraya.
Tamam. Kylie tabii ki de kötü.
Evet.
Ama iyi de deneyebiliriz. Yine De Bruyne. Yine Kyle Larin.
Kay.
Leroy Sané. Çok güzel bir kart arkadaşlar.
O zaman buraya koy. Dur iki tane aynısı çıktı.
Boş ver. Sana vereyim mi o kartı?
Aa, birisini bana ver.
Osman Dembele.
Bunlar, bunu bana ver yani.
Tamam.
İki tane aynı olanları bana ver.
Şimdi Osman Dembele de güzel.
Tamam. Bunlar benim olsun.
Arkadaşlar öylesine yapıyoruz. Kötü güzel demiyorum.
Evet.
Bakasetas ve Icardi'yi al. Bunlar çıkmıştı. Al bunları.
Evet.
Al sen, senin artık bunlar.
Çıktı mı?
Ha, çıkmıştı. Uğurcan Çakır buraya. Hepsini buraya koyuyorum. Kyle'ini de buraya koyuyorum.
Bunlar da tamam.
Kaliner. Göstermedim değil mi ben size? Yok.
Evet.
Uğurcan Çakır.
Bir tane.
Muhammed Salah.
Al bunu.
Koy bunu yerine. Levin. E, Levin Carr Vetri. E, bu da Davies. Sadio Mane.
Davis iki tane mi? Çıktı.
E şunları alabilirsin. Davies ikiden çıkmıştı galiba.
Tamam.
Bakıyorum hemen.
Bakayım.
Yok, Davies bir tane var bende.
Bir tane bu var. Bir tane bu.
Evet, Davies çıkmamış. Tamam.
Bu.
Immobile arkadaşlar. İyi, sonra Mbappe.
Bundan bir tane.
Kylian Mbappe. Acının bence gırbacı bu. Fo. Icardi ile Bakasetas biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hep bunlar çıkıyor ya.
Evet. İmbadılarını bana ver değil mi?
Evet.
Dur bir dakika, bir şey dedim.
Ters. He, böyle böyle.
Tamam. Bakasetas, Icardi ikilisi yine bizim başımızı bırakmıyorlar. Bu İlkay Gündoğan, Timo Werner. Insigne. Aa arkadaşlar. Bak İlkay Gündoğan kendisini artık Türk olarak kanıtlamış. Insigne. N'Golo N'Golo Messi.
Bakayım.
<laughs>
Messi. Aa, pembe ve mavi tişört.
Bakasetas'la Icardi. Lan bir bırakın da işimizi. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Bunlar benim.
Bay bay.
Bye bye.